Geldiğini görmedim oğlum.
Ah, ocakta meşguldün Hasan dayı.
Seni yorgun gördüm. Geç otur şöyle.
Buradan etrafı seyretmeyi seviyorum. Bir çay gönderirsen içerim.
Bu saatte çay mı içilirmiş? Sana yiyecek bir şeyler hazırlatayım.
Bana babalık yaptığın günler mi aklına geldi?
Seni böyle gördükçe şeytan diyor kap bir sopa giriş.
O nedenmiş?
Şu haline bak be Adnan. Emekli ayrılmış sütçü beygirlerine dönmüşsün. Bir silkelen kendine gel be oğlum.
Mesele çıkarma Hasan dayı.
Duyduğum kadarıyla işleri iyice askıya almışsın. Bak Adnan. Senin dünyanda tepene binmek için elinde silahıyla bekleyen bir sürü it var.
Biliyorum.
Biliyorsan iyi. Artık kendine gel. Unut şu avukat kızı. Amma inat ettin be çocuğum.
İnat değil Hasan amca. Sevgiyi özlemişim ben. Bulamadığım, özlediğim bu sevgiyi istiyorum ondan.
Ne sevgisi be? Silahların gölgesinde sevgi mi olur hiç? Hem kız seni istemiyor ve selam. Direnmek neden?
Hasan amca! Neyse, beni yalnız bırak.
Bırakamam. Çocuğum gibisin. Seni yalnız bırakamam. Sana yiyecek bir şeyler hazırlatayım.